Arkadaşlar merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Burası CNG Tuning. Öncelikle kendimizi bir tanıtalım. Yerimiz Ümraniye'de, İstanbul'dayız. Aracımız yine bir F10. Yine bir G30 Facelift. Bu aracımızda iyi bir emek var. Güzel bir emek var. Bu aracımızı Nardo Gri'ye kapladık. Dönüşümünü yaptık. Ve aracı bu şekil sizlere göstermek istedim. Aracımızda ne gibi işlemler yaptık Mustafa'cığım? Kaputumuz değişti. Lazer farlarımız geldi. Ön tamponumuz değişti. Böbreğimiz değişti. Dipimiz geldi. Çamurluklarımız değişti. Ondan sonra şuraya bir 50. yıl tabii ki alakalı logomuz geldi. Menfezlerimiz yine burada. Ondan sonra arka tamponumuz değişti. Stoplarımız değişti. Arka bagajı değiştirmiyoruz bu araçta. Arka bagaj zaten birebir orijinal diyor. Mustafa'cığım sen şimdi orada kal, ben şu stopları bir yakayım. Yandı mı stoplarımız? Mustafa, yoğun bir gün değil mi?
Yoğundu abi.
Aracımızı bu şekil montajladık. Bu aracımızda güzel bir işçilik oldu. Kendi adıma konuşayım en azından. Oğlum beni çeksene Mustafa az da.
<laughs> Çekeyim abi.
Beni çek ama yani arabaya çalış. Biz zaten hayatımız araba oldu. Akşam da araba yapıyoruz biz. Bu arabada güzel bir işçilik yaptık abiler. Nasıl bir işçilik yaptık? Bu arabada body kit hariç Mustafa'cığım anahtarı şöyle koyuyorum. Çünkü buna çok inanmayanlar oluyor. Anahtarı şöyle bıraktım.
Anahtarımız orada.
Bu arabada elektrikli bagaj uygulaması var. Elektrikli bagaj uygulamamızı yaptık. Tabii şurası biraz dağınık, kusura bakmayın. Çünkü biz zaten yoğunuz. Yoğun olduğumuz için de böyle şeyler olabiliyor. Elektrikli bagaj işimizi hallettik abiler. Hallettikten sonra ne yaptık size onu söyleyeyim. Aracımızın şimdi folyosundan size biraz bahsedeyim. Aracımızın folyosu orijinal Oracal'dır, bilginiz olsun. Oracal harici hiçbir folyo kullanmıyoruz firmamızda. 0.76 diye Oracal'da geçer, orijinal Tuscon diye Nardo gri olarak geçiyor bu aracın rengi. Aracımızda oturmayan kesme, delme, biçime, silikon, işte ilave bant, hadi oradan buraya tutalım bir şey yok. Bu benim burada çektiğim ikinci video, ikinci yaptığım F10.
Gördüğünüz gibi her şey dört dörtlük, nacizane benim fikrime göre oturuyor. Ben yaptığım iş cidden çok memnun kaldım. Umarım müşterimiz de memnun kalır. Müşterimiz bu aracı bana getirdi ve bana şunu söyledi. Murat dedi, ben bu arabayı tamamen senin zevkine bırakıyorum. Renk, her şey dedi sende abicim dedi. Jantlar hariç, jantlar üstündeydi. Ben jantlarını hiçbir türlü denemedim ve jantlarını hiç beğenmedim. Onu söyleyeyim size. Çünkü jantlar çok ufak. Harici <clears throat> tabii biz bu arabada biraz daha oynadık. Biraz daha ufak tefek değişiklikler yaptık. Güzel de oldu bana göre. Şimdi Mustafa'cığım şöyle bir kafaya gelelim. Ya sen biraz şöyle git Mustafa. Hadi benden biraz uzaklaş. Ben akşama kadar seni burada çok görüyorum. Beni bir bırak. Ben şuna bir az bir şey şuraya bir alayım geriye. Evet abiler. Nerede kalmıştık? Aracımızın facelift'inde. Bu aracımızın en güzel özelliği şu. Müşterimiz bu araçta hiçbir şeyden geri kalmadı. Murat dedi, kendi araban gibi hatasız, kusursuz nasıl yapabiliyorsan dedi abicim öyle yap bu aracı dedi. Biz de elimizden geldiği kadar Mustafa'cığım şöyle gösterir misin? Şöyle bir kaput ayarı yaptık bu araca. Bakın görüyorsunuz şöyle çok dört dörtlük deyip de kendimi övmeyeceğim. Şuraya çok sorun olacak büyük ihtimal, bu aracın kendi orijinalinde de böyle, bilginiz olsun. Lazer farlarımızdan tutun işte park sensörlerimizin, ızgaramız, mazgalımız, farlarımız, stoplarımız, bir araç orijinalde neyse aynı o şekilde yapmaya çalıştık. Bu araçta tabii bu aracı özel bu. Bu araçta değişmeyen tek şey ayna kapakları oldu. Onları da müşterimiz değiştirmemizi istemedi. Murat böyle kalsın dedi. Ben böyle gideceğim dedi. Ondan sonra hadi gelelim bombaya. Yaklaş bana Mustafa. Hazır mısın?
Alalım seni aracı abi.
Hadi beni al bakayım araca. Hadi beni artık bir de eve gönderin. <laughs> Ben evli barklı bir adamım. Ay Mustafa'cığım. Abiler bu araçta şöyle bir böyle bir direksiyon kullandık. Müşterimiz bunu özellikle istedi bizden. Biz de bunu bulduk abi. Aracımızda böyle bir Direksiyon. Böyle bir NBT'miz var. Dijital klima havalandırması var. Öyle bir ambiyans yaptık. Şimdi bu direksiyon ne işe yarar? Abi ya bu direksiyon böyle bir şey. Yani bu direksiyon siz yolda giderken simülatöre göre buradan ışıklarıyla size ikaz uyarısı yapıyor. Bilginiz olsun. Bilenler çoktur ama bilmeyenler için de ben burada bir bilgilendirme yapayım dedim. Aracımıza böyle bir NBT takıldı. Bu universal bir NBT'dir. Bilginiz olsun. Genelde E90'lara falan da yapılıyor artık. Klima panelimiz dijitale döndü. Şöyle bunda yanmayabilir. Şöyle yapalım. Araba çalışacağız herhalde. Burada bir ambiyansımız var. Bu arada 64 renk falan değil, haberiniz olsun. Bu tek renk. Biz 64 renk falan yapmıyoruz. Bunu kapattık. Ondan sonra biz başka ne yaptık bu arabada?
Vakumları gösterebiliriz abi.
Vakum kapıyı evet.
Arka ekranları da çekelim.
Evet. Vakum kapıları da yapmıştık. Evet, onu unuttum çünkü biz 2 günde yaptığımız için bu aracı bayağı uğraştırdı bizi ve çok işler yaptık. Aracımıza ah bir tane şuna alışamadım bir türlü. Vakum kapımızı da yaptık. Şöyle <clears throat> diğer tabii o videoda daha çok aydınlatmıştım, yapmıştım ama bugün hakikaten çok yoruldum artık. Bu hafta çok yoğundu. Önümüzdeki hafta daha yoğun olacak. Daha çok işlerimiz var, daha çok müşterimiz var. Tabii Allah eksik etmesin, bu güzel bir şey ama biz de en nihayetinde insanız. Ve ben her videomda onu söylüyorum. Biz diğer firmalar gibi çok çok büyük bir firma değiliz. Elbette bu kadar bir dükkanımız var ama çok şükür çok güzel işler yapıyoruz. Müşterilerimiz çok memnun. Çünkü biz özene bezene hiçbir şeyi kırmadan, delmeden, olabildiğince temiz, düzgün bir şekilde iş yapmaya çalışıyoruz. Ve bu yüzden bu videoyu izleyen bütün müşterilerime, bizi tercih eden bütün müşterilerime bir kez daha teşekkür ediyorum. Başka Mustafa biz ne göstermedik bu arabada? Var mı bilmediğin, benim hatırlamadığım? Abi şunu göstermedim. Bu arada ben şunu da söyleyeyim size. Biz diğer, hani yanlış anlaşılmasın, biz diğer aksesuarcılar gibi çok pop poplar bir şey videoyu 560 dereceden falan çekmiyoruz. Direkt araba neyse onu çekiyoruz. Onu görün, bilin. Ona göre gelin. Belki bir şey hoşunuza gitmez. Bizim sevdiğimiz şeyi siz sevmezsiniz. Abi benim burada en çok hoşuma giden olay şu abi. Elektrikli bagaj. Ben buna hastayım. Yani benim gibi eringen bir adam, yani şu düğmeyi şöyle yapamayan bir adam ayağıyla bu işi halledebiliyor. Bu olay, bu sistem çok güzel bir sistem.
Ondan sonra Mustafa'cığım şöyle abilere son kez bir kafayı gösterelim. Aracımız nasıl bir hale gelmiş. Son kez şöyle bir bakalım. Müşterimiz de bir saat sonra burada olacak. Arabayı bitecek misin da? Tamam, tamam, okey, tamam. Hadi sen şöyle bir daha al o zaman. Sen bir daha al şöyle.
Video çekiyor, video.
Evet abi, var mı ekleyeceğimiz bir şey?
Vallahi kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. İnşallah yeni projeler, güzel işler, sağlam işlerle karşınızda olacağız. Biz daha yeni çıktık ama ayarlayacağız. Sıkıntı yok. Hadi hoşça kalın.